Hani televizyonda hep pizza yiyorlar ya. İşte ondan yedik. Sonra bisiklet gibi bir şey bindik üçümüz. O kadar güzeldi ki. Ay ben de Cilifi'nin kızı olunca bu kadar mutlu olacağım işte. Cilifi! Canlarım benim. Bunları alırken ben kardeşlerime de alabilir miyim dedim. Tamam dediler. Yarın yine buluşacağız. Luna Park'a gidecekmişiz.
Daha iki gün önce anne diye ağlıyordun. Ne çabuk alıştın.
Çünkü Mavi bana öyle dedi. Değil mi Mavi?
Mavi, artık ailemizi kendimiz seçeceğimize göre sen de birilerinin çocuğu olmak istersin değil mi?
Bence hala Dudu'yu düşünüyor.
Bence de.
Bence de.